Büyük ustamla Roma'mıza giriş yapmış bulunuyoruz ve bu bir vlog başlangıcıdır.
Hoş geldiniz.
İlk vlog. Ve ilk nereye geldik? Pompimize. Yani çok hızlı oldu.
Bilmeyen yoktur bence. Yani kundaktaki bebek bile biliyor olabilir.
Her şey çok hızlı oldu. Çok hızlı yedik. Daha çok yiyeceğiz inşallah. Her gün günde 5.
Yani günde 5.
Çok yürüdük. <laughs> Çok yürüdük.
Yani yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz inşallah. Yarın umarım olursa yürüyeceğiz. Yağmur yağmazsa.
Evet, ama yağmurda da yürü, şemsiyemiz var.
Bakalım. Öyle. Şimdi size biraz etrafı gösteriyor olurum. Büyük usta Ezgi Nur Hacı. <laughs> Burası makarna alınan bir yer. Fakat limonlu makarna almamamız gerekiyormuş.
Sakın.
Sakın. 5 yıl sonra yine yeniden.
Umut Fakir'in Ekmeği Çeşmesi'ne hoş geldiniz.
Aylardır konuştuğumuz günümüz sonunda geldi. Roma'dayız. Paralarımızı atacağız. Ben pintilik yaptım. Yanımda bozuk yok dedim.
Al şimdi ben vereceğim sana.
<laughs> 1 euro var atamam dedim.
10 cent 50 cent var.
Hiç fark etmez.
Al.
İkisi de çok pahalı yani o yüzden.
İkisi de çok güzel.
<laughs> İniyoruz şimdi aşağıya.
Sağ elinizle sol kalbinizin üstüne atıyorsunuz. Dilek dileği.
5 yıl sonra yine yeniden bambaşka bir formatta.
Aynı olay. Ay.
Ne diyorum? Evet. Arkadaşlar şu anda hiç iyi değilim. Çünkü yani bir skincare manyağı olarak <laughs> şu an çok zorlanıyorum. Yani gözüm falan döndü şu anda. <laughs> Bunu çok merak ediyordum. Bu kızı kesinlikle alırım diye düşünüyorum. Kylie falan bakacağız artık. Gösterdiğim markayı çoğu gerçekten çok severim. Acayip iyidir ve setleri falan var gördüğüm kadarıyla.
Anlat, dinliyorum.
Burası onların bir esnaf lokantası. İçeriye Aslı çeksin. Biz aslında yeni yerine geldik. Bunun eski yerinde içeride böyle bayağı camımızın kenarında kadınlar hamur açıp böyle bu makarnaları yapıyorlar. Bunları onlar yapıyor. Gösterebilirsin. Ya da görünüyor mu bilmiyorum. Bir fikrim yok. Çok lezzetli. Direkt taze makarna olduğu için yani muazzam. Sosları çok iyi. Fiyat performans çok iyi. Ve kendi şarapları var. Mutlaka kendi şaraplarını da tatmanız gerekiyor.
Rose Blanc.
Öyle.
Mutluyuz.
Çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum.
Biz yedik mi?
Evet, karnımız doydu.
Keyifler nasıl?
Bir tık yorgunluk ama kahveyle toparlarız gibi.
Çok güzel yedik ya. Yani nasıl bir lezzet olduğunu tekrardan tekrarlamak istemiyorum. Ama tavsiyedir. Yani onun şeyini alta böyle bir yere yazarım. Karbonhidrat partisine başlıyoruz.
Kesin ekleyin.
Başladık hatta. Çok nadide bir parça buldum. Bence bu. Yani bunu eve götürsem herhalde aforoz falan edilirim diye düşünüyorum. Bu çok güzel. Oralarda. Ben bunlardan çok alırdık. Böyle çok şeker.
Merhaba telefonu. Müzik sesi çok güzel oluyor.
Evet.
Bu makarna bebek. Makarna göbek.
Evet, aynı. Gözükmüyor belki ama.
Bence çok gözüküyor. Yani ben bir de böyle şey gibi kıvırmışım.
Makarna.
Biraz da bunu yukarıya <laughs> çekmişim iyice.
Ama güzeldi.
Merhaba makarna. Babamı da çıkarttı. Aslında öyle değil ya. Şöyleyim işte, tamam.
Ben ne diyor musun? Arkamı göremiyorsun. Arkamı gör, arkamı gör. Şekerimiz yerine geldi mi? Evet, şimdi İspanyol merdivenlerinde Audrey'nin oturduğu yerde oturuyoruz. Tiramisu'larımızı yedik.
<laughs> Ben biraz fazla yedim.
<laughs> Bir kahveli bir çilekli olarak. Kahveli değil de klasik ve çilekli olarak komple. Hemen onu da gösterelim. Böyle. Gerçi zaten bunu onunla açtım ama olsun. Ben ilk buraya Roma'ya geldiğimde böyle Ezgi bir şey atmıştı. Şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap diye. Ve ilk bu tiramisu'yu gelip burada yemiştik. Fevzi ile birlikte. Şimdi Ezgi ile birlikte yiyoruz. Bir duygulandık mı?
5 yıl önce, 5 yıl da değil. Daha fazla 5 yıl.
5 yıl, 5 yıl. Tam 5 yıl. Doğum günü kutlaması yaptığım için tam böyle 5 yıl diye mihenk diyorum yani.
Evet, doğru. 5 yıl önce, 5 yıl sonra.
Evet, neler oldu 5 yılda? Hep <laughs> sürekli bunu düşünüp düşünüp böyle bir içlenmem var.
5 yılda ne değişmiş?
Ama
Ben size burada hani şeyimi söyleyeyim.
evet, mesela.
Selfie stick satan abiler yok. <laughs> Ben selfie stick'e aşırı uyuz oluyorum. Evet, zamanında çok meşhurdu, anlıyorum ama artık değil. Yani buradaki abiler bile onu satmıyor artık. Selfie sticklerin rahat bırakılmasını istiyorum ben.
Yok.
Evet, mesela onun olmaması çok sevindim.
Yani
Çünkü böyle adamlar ellerinde sopayla gezerlerdi burada.
böyle.
Ve bence görüntü kirliliği.
Evet.
Şu an onlar yok ve çok güzel.
Evet ama havaya karşı böyle slime toplar atan insan var.
Evet, onlar var, ses çıkartıyor, renkli ama en azından karanlıkta güzel çıkıyor. Yani selfie stick'in gündüz de gideri yok, gece de gideri yok. Adamların işine engel olmak istemem ama hani modası geçmiş. Başka bir şeye dönebiliriz gibi.
Evet, katılıyorum. %100 altına imzamı atarım. Mesela bizim selfie stick'imiz yok. Tripodumuz var.
Ben değil. Tabii ki kaldırımlar.
<laughs>
Bir de evet tripod var. Ona bir lafım yok canım.
Tripodumuz var.
O kamera için falan.
Profesyonel.
Onun için.
Profesyonel bir seviye için. Ama tabii hava çok güzel şansımıza. Umuyoruz yarın da güzel olacak.
Yarın ne olacağı belirsiz.
Evet. Bazı mağazalara gittik. Ben kendime çok umarım hakim olabileceğim. Allah'tan Ezgi var yanımda. Bana hani bu saçma diyebiliyor mesela. Çünkü ben böyle marka bağımsız her şeye böyle şey olduğum için işte mesela Another Stories'de böyle bir şey görüp böyle impulsif bir alım yapabilirim.
Dur onu giymezsin falan gibi çeşitli uyarılarımız <laughs> mevcuttur.
Mesela hani buna buna değmez gibi. Çünkü hani böyle bir o fear of missing out'u yaşama şeyim çok var.
Sığmayız gibi bir şey de var.
Evet, sığamayacağız gibi ama neyse.
<laughs> Sığamayacağız diyen insan ayakkabı bakıyor şu anda.
<laughs> Yani
Hani kıyafetleri üst üste giyebilirim ama <laughs> ayakkabıları giyemem.
<laughs> boynumuzu asarız. En kötü.
Yani en kötü ama yok, ben boş geldim. Bazı noktalarım boş.
Evet. Evet. Yani ben ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ama neyse, halledeceğiz bir şekilde.
Boş ver, bende de boşluk var. En kötü tight üstü elbise.
<laughs>
İçine tişört, onun üstüne uzun bir şeyim yok.
Şu an gülüyorum ama inşallah 3 gün, 5 gün sonra ağlamam. Ama neyse. Birinci günümüz böyleydi kısaca. Şimdi demleniyoruz kahvelerimizle. Tabii ki yarın uzun bir gün olacak. Evet.
Yağmur durumuna bak.
Evet, öyle bir durumumuz var. Bakalım öyle gezeceğiz birlikte yani. Size şimdi biraz etrafı göstereyim ve birinci günü böyle kapatmış olalım. Belki bu bir video olur, bilmiyorum ne kadar çektim. Belki iki günü birleştiririm. Bilmiyorum. Biraz mağazada çünkü size böyle göstermek isterim. Gördüğüm kadarıyla görmek istiyorsunuz. Yani yazdığınız mesajlardan dolayı. Öyle. O yüzden şimdilik iyi geceler diliyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.